Birkaç gündür aslında çokça tartışılıyordu. Özellikle Rojava'ya dönük saldırılar başladığından beri on sekiz Ocak Anlaşması, mütabakat birçok kez tartışıldı, konuşuldu ve dün de iki günlük toplantının ardından imzalandı anlaşma Şam hükümetiyle K S D arasında. Birçok detay da var aslında bu anlaşmanın içerisinde, ancak e, tabii ki de anlaşmanın e, genel boyutlarıyla e, direnişin sonucunda imzalandığını söylemek mümkün. Hem Avrupa'da hem dört parça Kürdistan'da halk günlerdir Rojava'ya dönük saldırılara karşı ayaktaydı ve bu ayakta olmanın bir getirisi olarak, bir sonucu olarak bu anlaşma imzalandı. Rojava'da kazanımların korunacağı e, garantilendi şu an için. E, bu direnişin sonucu olarak e, hem halkın direnişinin e, bu anlaşma etkisi hem de anlaşmanın maddelerinde yer alan detayları nasıl değerlendirebilirsin?
Evet, senin de dediğin gibi aslında bugün bir Rojava'da bir başarı varsa, bu anlaşma gerçekleşmişse bu Kürt halkının ve dostlarının hem Avrupa'da hem Başûrê Kürdistan ve Bakurê Kürdistan'daki direnişin bir sonucu. Öncelikle onun altını çizmek gerekiyor. Çünkü günlerdir verilen bir mücadele vardı. Bu mücadelede e, yani e, hiçbir zaman olmadığı kadar, yani geçmiş dönemle kıyasladığımızda hiç olmadığı kadar Kürt halkının Rojava'ya sahip çıkması gerçekleşti. Ulusal birlik noktasında da bir e, birliktelik ortaya çıktı. Yani e, Rojava e, bütün Kürt halkının ortak mücadele e, e, noktası oldu ve aynı zamanda ortaklaştığı, ulusal anlamda ortaklaştığı bir e, e, gerçeklik oldu. Bu temelde değerlendirdiğimiz zaman e, Kürt halkının e, bir birlik yakaladığını e, ve bu birlikteliğini bütün eylem, eylemsellikleriyle gösterdiğini altını çizmek gerekiyor ve bunun bir üst düzeye çıkması gerektiğini ben düşünüyorum. Ee, özellikle de Ulusal Kongre bu e, direnişin üzerinden en e, üzerine en iyi e, yapılabilecek şey Ulusal Kongre'ye gidilmesidir. Başka türlü de Rojava'nın kazanımlarını, aynı zamanda Başûrê Kürdistan'ın kazanımlarını korumak mümkün değil. O yüzden Kürt halkının bu birlikteliğini, yani halklı, halkın birlikteliğini, dört parça Kürdistan'ın birlikteliğini mutlaka kongreyle taçlandırılması gerekir diye düşünüyorum. Bunun altını çizmek isterim. Diğer bir husus da zaten senin de belirttiğin gibi bugün gerçekleştirilen anlaşmanın içeriği. Şimdi anlaşma maddeler üzerinden ifade edilmiş ama içerik olarak henüz bir bütün, zaten biraz önce Sayın İlham Ahmet'in de konuşmasında o gözüküyordu. Hani bir bütün ince ayrıntılar konuşulmuş değil bazı kısımlarda. O yüzden önümüzdeki dönemde bunları göreceğiz, tartışacağız.
Önemli olan başlıklardan mesela bir tanesi birinci madde olarak birinci aşama aynı zamanda şey yapılmış. Evet. İşte ilk en önemlisi ateşkesin e, ilan edilmiş olması. Günlerdir üç dört defa yani e, ateşkesler ilan edildi ve hiçbirine uyulmadı. Evet. Bunu takip edeceğiz. Uyulup uyulmayacağını gazeteciler olarak. Diğer bir husus da yani kendileri açısından da önemli olan hususlardan bir tanesi ve aynı zamanda Avrupa kamuoyunu ciddi anlamda kaygılandıran ve e, gerçekten büyük bir endişeye yol açan e, DAEŞ, e, DAEŞ'çıların, yani hapishanedeki DAEŞ'çıların durumuydu. Bunun da e, yine korunmasının e, işte kasede e, verilmesi e, en önemli konulardan biri olarak e, o, öne çıkıyor. Tabii ki bir kısmını Irak'a da taşıdılar. Onu da hani altını e, çizmek gerekir. E, Yani madde madde birçok şeyi belki e, tartışabiliriz. E, bir kısmını zaten hani dediğim gibi e, çok e, şimdilik çok e, bilemediğimiz, yani e, içerik olarak ne konuşulmuş, nasıl konuşulmuş mesela e, bunlar çok net değil.
Evet.
Yani işte e, oluşturulacak olan e, askeri tümen içerisinde Y P J'nin e, konumu nerede, nasıl bir konuma sahip bunun, evet.
Aslında İlham Ahmet buna dair bir detay verdiği Y P J'nin Kasede içinde kendi özgünlüğünü korumaya devam edeceğini söyledi. E, elbette en çok merak edilen buydu. Çünkü karşımızdaki çeteler DAEŞ zihniyetinin kadınlara bakış açısı, kadınları koy, bıraktığı, konumlandırdığı yer e, gözler önünde hepimizin.
Evet.
E, o nedenle Y P J en merak edilen detaylardan biriydi.
Evet, onu da aslında hani önümüzdeki günlerde biraz daha fazla konuşacağız. Çünkü şu anki bir madde gerçeği maddeler var, anlaşma sağlanan konular var.
Evet.
Zaten gerçekleştiren katliamların ayrı bir şekilde ele alınması lazım. Özellikle Kürt kadınlarının katledilme biçimi, yine katliamlar, orta, yaşanan savaş, yani o saldırı içerisinde özellikle e, sivil halka yönelik katliamlar, savaş suçlarının ayrıyeten e, ele alınıp e, mutlaka üzerinde durulması gereken konulardır. Bunun için de bunun sorumluların da hesap vermesi gerekiyor. Yani e, tabii bunu dediğim gibi önümüzdeki günlerde daha ayrıntılı bir şekilde konuşacağımız e, konular. E, işte e, yani yapılan anlaşmalar içerisinde mesela e, şeydir, bu e, çetelerin e, Şedade'ye kadar geri çekilmesi üzerinde e, durulmuş. Önemli konulardan bir tanesi budur, geri çekilmeleri. Diğer bir nokta ise işte e, e, işte Kobani'deki e, e, yani Kobani'nin de e, ekstra olarak korunması, yani oluşturulacak olan e, Tugay'ın, e, tümenin, e, tümenden bir Tugay'ın e, e, Kobani'yi koruması üzerinde durulmuş. Tabii bunlar dediğim gibi bunlar ilk, bu ilk aşama, yani birinci aşamada gerçekleştirilecek olanlar e, güvenlik üzerinde duruluyor. İkinci aşamada İdari ve güvenlik şeylerini içeriyor. Bu da önümüzdeki pazartesiden itibaren işte yürürlüğe konulacak ve üzerinde durulacak konuların başında geliyor. Bunun için yani yerel yöneticilerin atanması üzerinde durulmuş. Şimdi sistem nasıl bir sisteme dönüşecek, nasıl bir şey entegrasyon içeriyor? Tabii bunu tüm ayrıntılarıyla bilmiyoruz. Mesela eğitimdir, mesela bunun içerisinde kendini yönetme biçimidir, halkın yerelden olarak kendini nasıl konumlandıracağı. Çünkü e, e, özerk yönetimin birçok kurumu vardı. Yani e, kendini yönetmeden, e, işte yön e, yasamadan e, yürütmeye kadar birçok e, kurulu, e, kuruluş, kurumu ve kuruluşu vardı. Bu kurum ve kuruluşlarının konumlandırılma biçimi e, nasıl olacak? Bunlar tabii ki önümüzdeki pazartesiden itibaren üzerinde durulacak olan konular e, başında geliyor. En önemli konulardan bir tanesi de işte e, bu on gün içerisinde özellikle e, hedef alınan e, Süveyda ve Remalan'daki e, petrol e, şeyi.
Evet.
E, bir diğer boyutu da e, işte entegrasyon, özellikle bunların entegrasyonla e, şey yapılması. Diğer bir kısmı da e, Kamışlo Havaalanı'nın sivil e, kurumlara devredilmesi ya da kurum tarafından devralınması üzerinde duruluyor. Bunlar on gün içerisinde gerçekleşecek olanlar. E, diğerleri e, de işte bir ay içerisinde, yani dördüncü aşama da bir ay içerisinde gerçekleştirilecek olan kısımlara dikkat çekilmiş. E, yani ortalama olarak e, on dört maddeden oluşan bir e, yani bir anlaşma metni. Bu on dört maddelik anlaşmada işte sınır kapılarının devredilmesi resmi olarak. Tabii burada şöyle bir şey de var. Yani hani bir bütün devlet nezdinde, yani Suriye genelinde bir yapılanma tartışması var. Bunun mesela resmi olarak hükümet tarafından kapıların devralınması, bunların sivil kurumlarca yürütülmesi üzerinde duruluyor.
Evet.
Yani bu kendi içerisinde bir yeniden bir şekil tartışması var. Şimdi tabii bunların birçoğunu konuşacağız. Yani mesela eğitim özellikle özel yönetim açısından, Rojava açısından temel bir konu. Bunlar mesela ayrıntılarıyla konuşulmamış. Sadece bunların önümüzdeki dönemde görüşüleceği, yani eğitim, eğitsel özgürlüklerin gözetilmesi denilmiş. Şimdi tabii bu hani tam olarak hangi anlama geliyor konuşulurken nasıl bir tarif üzerinde konuşulmuş onu bilemiyoruz. Ama Kürtlerin on dört yıl boyunca oluşturmuş olduğu bir eğitim kurumu var.
Evet.
Şimdi bu eğitim kurumunda özellikle şu an mesela şu an kırk bin eğitim öğretmeni var. kırk bin öğretmen, dört bine yakın okul ve sekiz yüzün üzerinde öğrencisi olan bir yapıdan bahsediyoruz. Bu küçük bir boyut değil. Tabii burada yani yapılan eğitimin Eğitimden alınan diplomaların işte hükümet tarafından tanınacağı konusunda da bazı şeyler ifade edilmiş ama eğitimin nasıl sürdürüleceği net değil. Ee, işte Y P J'nin nasıl konumlanacağı henüz e, tam ayrıntılarıyla tartışılmamış. Kadın kurumlarının e, bir bütün olarak e, hani e, o özerk yapılanma içerisindeki şey, yani yeni şekillenmede e, kendisi nasıl yeniden örgütleyeceği tabii önümüzdeki günlerde e, tartışılacak, üzerinde durulacak konuların başında geliyor. O yüzden de bu metin için şunu söylemek gerekir.
Evet.
Bir yere kadar kısmen e, iyidir. Yani aynı zamanda bu e, Kürt halkının mücadelesinin bir sonucudur. Fakat şu unutulmamalı, bir aylık bir süreci içeriyor. Şimdi bu bir aylık süreç içerisinde anlaşılamayan veyahut da uygulamada herhangi bir e, sıkıntının yaşanması durumunda e, ciddi bir problemle yeniden e, yüz, yüzle gelme durumu var. Çünkü bu anayasal güvenceye alınmamış.
Evet.
Şu e, Kürt halkının şu an direnen, e, gerçekten de e, bunun için e, canını feda eden e, ve Rojava'nın bir statüye kavuşmasını isteyen herkes için söylüyorum. Bu bir aylık süreçtir ve bunun için her gün bu sürecin daha olumlu, daha iyi bir düzeye e, taşınması için ve e, bu süreçte Kürt halkının bu anlaşmalarda zorlanmaması için direnişin mutlaka sürdürülmesi gerekiyor.
Evet.
Belki e, hani dediğim gibi hiç sorun da çıkmayabilir ama bu Kürt halkının gücünün bir sonucudur.
Evet.
Yani direnişinin bir sonucudur. Onu söylemek istiyorum.
Yani bu, bu, burayı da aslında konuşacağız ama e, ben şöyle bir soruyu da sormak istiyorum. Şimdi e, evet e, Y P J e, K S D içindeki özgünlüğünü koruyacak. Ancak e, biz Afrin'de, e, Serikaniye'de, Grispi'de e, yaşanan savaş suçlarını, insanlık suçlarını da çok e, yakından takip ettik bu süre zarfında. Bu çetelerin e, kadınlara dönük e, taciz, tecavüz, kaçırma e, suçlarını da biliyoruz. Evet. Birçok kez de e, birçoğunu da teşhir ettik e, bu ekranlarda. E, şimdi e, çetelerin kadın politikaları bu noktada kadınlar nasıl korunacak? Kadınların kazanımları nasıl korunacak? Çünkü en önemli e, kazanımlardan biri Rojava'da kadın kazanımları.
Evet.
E, ve e, orada aslında bir özgür kadın paradigması e, yaşamsallaştırıldı. Yaşamsallaştırılmaya da devam ediliyor. Hala inşa e, bazı ayakları hala oturtulmaya çalışıyor. Ancak bu sürede kadınların kazanımları e, nasıl korunacak, e, nasıl güvence altına alınacak, e, kadına dönük e, politikalar nasıl ilerleyecek, buna dair e, neler e, bizi bekliyor sizce?
Evet, şimdi karşıdaki Yapının e, zihniyetini hepimiz e, az çok gördük, izledik, biliyoruz. Yaşayanlarımız var. Bu zihniyet zor bir, yani kadın e, kadın düşmanı bir zihniyet açıkçası.
Evet.
Kadın düşmanıdır, e, ataerkildir, cinsiyetçidir, e, katildir. Yani bunları vurgulamak gerekiyor. Şimdi bir anlaşma yapılmış olması onların gerçekliğini ortadan maalesef ki kaldırmıyor. Keşke kaldırsaydı, keşke biraz daha insani bir şeyden bahsediyor olabilseydik yani.
Yani kadının varlığını direkt görmeyen birinden bahsediyoruz. Evet.
Ama mevcut durumda zihniyeti değişmeyen e, kadınları, çocukları e, yani e, bir köle gibi gören, kendisinin üzerinde yaşam e, yaşam hakkı olduğunu düşünen, onun e, kendisine hizmetli olarak geldiğini gören ve ötekileştiren, tanımayan, insan yerine koymayan bir yapı var ortada.
Evet.
Şimdi bu yapıya karşı e, ister istemez yani e, bir direnişin, bir e, reddin, buna karşı bir örgütlülüğün zorunlu olduğunun altını çizmek gerekiyor. Çünkü ortada herhangi bir yani herhangi bir sorun karşısında ilk yöneldikleri şey, yani ilk yöneldikleri e, kesim kadınlar oluyor.
Aynen.
Bunu e, hani e, bilmek ve ona göre bir örgütlenme gerçekleştirmek gerekiyor. Çünkü her seferinde katliamlarla kadınlar yüz yüze geliyor. Her seferinde kadınlar kaçırılıyor. Bugün mesela bu konumuzun başında da e, tartıştığımız e, boyut buydu. E, kadınların kaçırılması, kadınların e, işte tecavüze uğraması, kadınların katledilmesi, kadınların katledilme biçimlerine kadar çok sayıda suç var ortada. E, yani tabii ki erkek zihniyet bunu suç saymıyor. Mesela bugün bile şeyi söylemek lazım. Mesela e, Van'da e, dün görkemli bütün Van sokaklardaydı. Bu direnişe her yönüyle destek ver, veren bir Van gerçekliği vardı. Bugün belediyede asılı olan Jin Jiyan Azadi pankartını polis indirdi. İndirme gerekçesine işte e, e, diyor ki e, yani Rojava'da katledilen Deniz Çiya için terörist kavramı kullanıyor. Saçlarını e, şey, bunu şey yapıyor ve diyor ki işte e, binadan atılan bir teröristi. Bunu resmi olarak kayıtlara geçmiş.
Ama binadan atanı e, terörist olarak ele almayan bir zihniyet.
Bu kadar. Şimdi böyle bir böyle bir yani bu bu gerçekliği bilerek örgütlenmeli kadınlar.
Çünkü soydaşlar.
Bu dehşet verici bir açıklama yani.
Evet.
E, insan aklını, vicdanını e, zorlayan e, bir e, bir e, işte talimatla gelip indiriyorlar. Yani bu bu unutulabile, unutulabilecek bir şey midir yani? Hangi zihniyete e, dayanarak gelip onu indirdiklerini altını çizerek ifade ediyoruz. Bu DAEŞ zihniyetidir, başka bir zihniyet değildir. Kadını katletmeyi e, ve şeyi meşru gören bir zihniyettir. O meşruiyetle gidip onu yapmıştır. Yani o yüzden de e, ve e, birçok aklı e, H T Ş'ye, Şam yönetimine birçok aklı Türk devletinin verdiğini biliyoruz. E, özellikle Nasıl ki Bakurê Kürdistan'da e, işte e, Kürt halkının eğitim ve öğrenim hakkını nasıl şey yapıyorsa aynısını götürüp Şam hükümetinin önüne sunmuşlardır. Bunlar bu akılların çoğunu Türk devletinden aldığını söylemek gerekiyor.
Evet.
Altını çizmek lazım. Ama tüm bunlara rağmen direniş sürmek durumunda. Çünkü iç içe bir mücadele ve iç içe bir e, gerçeği, yani direniş gerçekliği var. Karşımızdaki e, ya da Kürt halkının diyeyim karşısındaki e, güç öyle normal bir güç değil. E, direnişi, e, öz savunmayı elden e, bırakmaları mümkün değil ve direnişin mutlaka bu ayın sonuna kadar, gelecek ayın sonuna kadar sürmesi gerekiyor diye düşünüyorum. En azından bu benim yorumum.
Evet, aslında bu ayın sonu e, ya da ne kadar bir zaman sürer e, bunu çok kestirmek de mümkün değil. Çünkü İlham Ahmet şunu da söyledi. Anlaşmayı bozmak isteyen kesimler de çok fazla.
Evet.
Biz bunlara karşı da önlemler almak zorundayız ve bu yüzden halkın ayaklanmasının önemli bir aşamasını biz kazanımları bu anlaşmayla sağladık. Kazanımları garantiledik bir noktada. Ancak anlaşmanın kalıcılaşması için direnişlerin kesintisiz sürmesi gerekiyor. Keza Kobane'de kuşatma bugün hala devam ediyor.
Evet.
Hala bir insani kriz yaşanıyor. Ee, ve bunun da aslında aynı, evet aynı, aynı şekilde yani e, çocuklar, altı çocuk donarak yaşamını yitirdi Kamışlo ve e, Kobane'de.
Halen suyunu, elektriğini vermiş değiller.
E, böyle bir e, tabloda e, elbette direnişin önemi çok daha fazla ön plana çıkıyor. E, anlaşmanın kalıcılaşması için e, tırnak içinde anlaşmayı bozmak isteyen, bu anlaşmaya karşı olan kesimlerin ya da işte e, ülkelerin veya devletlerin e, amacına ulaşamaması için e, direnişin uzun vadede çok önemli olduğunun altını çiziyor İlham Ahmet. E, e, Heval Rojbîn, sen buna ilişkin ne söylersin? Yani Avrupa'da bu hafta sonu da otuz bir Ocak ve bir Şubat'ta büyük eylemler var. Yine Bakurê Kürdistan'da bir Şubat Rojava ile Dayanışma Günü eylemleri gerçekleşecek. Bu eylemlerin ve direnişin önemi nedir şu aşamada?
Şimdi sen de dediğin gibi şey yani direnişin mutlaka sürmesi gerekiyor. Çünkü şu anki anlaşmayı sağlayan ve yürüten bu direniş gerçekliğidir. Avrupa'daki Kürt halkının direnişidir. Ee, Başûrê Kürdistan'daki Kürt halkının direnişidir. Rojava, e, Bakurê Kürdistan'daki e, Kürt halkının direnişidir. K S D'nin direnişidir. Bu direnişi e, yani bu anlaşmayı sağlayan bu direnişlerdir. Bu temelde direnişlerin mutlaka sürmesi, hani dediğim gibi sürmesi gerekiyor. Yarın da gerçekleştirilecek olan eylemler var. Bu eylemlerde yani ikiye üçe katlamak gerekiyor. Yani katılımın daha güçlü olması gerekiyor. Dediğim gibi hani bu katılımlar bir yani E, kazanımlar sadece yürüyüşler ve şeyle de sağlanmaz. Bunun e, mutlaka kongreyle, Ulusal e, Kürt Kongresi ile taçlandırılması gerekiyor.
Evet.
E, en önemli nokta budur ve bu e, Ulusal Kongre'ye katılım, onun e, yürütmek ve birlikteliğini sağlamak da bütün e, Kürt partileri açısından bir turnusol kağıdı rolünü görecektir. E, Kürt halkının e, kazanımlarını, e, yine e, statüye kavuşmasını, Orta Doğu'da e, birlikteliğini sağlamasını tek e, garantileyecek şey Ulusal Kongre'dir. Bunun dışında bir başka e, garanti yoktur.
Evet.
E, bugün e, yani yapılan bu anlaşma bile o garanti, yani kongre ile daha güçlü bir hale gelecektir ve garanti olacaktır. Ama bu sağlanmadığı sürece de e, yani bunların bozulma ihtimali, senin de dediğin gibi birçok kesim tarafından bunun bozulması için çaba gösteren var. Bunun başında da Türkiye geliyor. E, bugün bu anlaşma sağlanmışsa da dediğim gibi bir direniştir. Öbür e, boyutu da e, uluslararası e, güçlerin şu gerçekliği görmesiyle alakalı. Daha doğrusu e, yani e, dünya kamuoyunun tepkisinin bir sonucudur.
Evet.
Bunu da ifade etmek lazım. Çünkü e, dünya kamuoyu şunu fark etti. Yani DAEŞ'çıları yani şimdiye kadar eğer dünyada farklı bir saldırı olmamışsa, farklı bir e, DAEŞ'çılardan kaynaklı bir ölüm olmamışsa bu e, K S D'nin e, gücünün bir sonucudur. Onu koruması, yani mücadelesini sağlaması ve e, onların hapishaneden kaçmasını engellemesinin bir sonucu olduğunu görüyor. Bugün mesela Fransa için bunu söylemek lazım.
Evet.
Fransa kamuoyunun bir e, yani baskısının bir sonucudur bugün Macron'un açıklama yapması.
Evet.
Başka bir şey değil.
Basının da bu konuda çok etkisi oldu.
Sadece evet, sonra tabii ki Fransa basınının ve Fransa kamuoyunun gerçekten bu konuda ciddi bir vicdani bir sahiplenişi ve baskısı oldu.
Fransa basınının.
Eğer hükümet bu açıklamayı yapıyorsa bugün, yani sahiplendiklerini söylüyorsa bu onun sayesindedir ve bu mücadele sürdükçe de daha fazla Kürt halkının yani kazanımları artacaktır. Bunu da vurgulamak gerekir.